Merhaba, kanalıma hoş geldin. Hayri ben. Umarım iyisindir. Bugün yogada nasıl güçlenirim? Onlarla ilgili böyle ufak pozlar seçtim. Bunu mutlaka ama mutlaka doksan gün boyunca uygula. Uzanarak başlayacağım. Dizlerimi kendime doğru çektim. Dizlerim bükülü. Kalçayı kaldırıyorum. bir, iki, on tane yapacağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Yukarıda tut. Nefesini tutma. Karnın içine çek. Bu nefesi bandalarını aktif et. bir, iki, üç, dört ve beş. Bırak kalçanı. Buradan sol dizini kendine doğru zaten çektin. Sağ dizini de kendine doğru çek ve sarıl burada sağ dizine doğru. Bu pratiği mutlaka ama mutlaka doksan gün boyunca uygularsan ne kadar çok farklı olduğunu hissedeceksindir kendi içinde. Buradan sol ayağını ileriye doğru uzattın. Burada iyiysen ya tut, chin to chest diyoruz. Burada bakışlar dizinde olabilir. Burada iyiysen elleri bırak. İleriye doğru. Görmüş olduğunuz gibi ben burada titriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Biraz daha kaldır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yavaşça sağ ayağımdan bir, iki, üç, dört ve beş. Kal burada. beş, dört, üç, iki ve bir. Bırak.
Core bölgesini hissetmiş olmalısınız. Diğer tarafı yapacağım şimdi. Biraz nefesin sakinleşsin. Sağ dizim yine aynı şekilde bükülü. Dizime doğru çektim. Burada iyiysen başını dizine doğru değdirebilirsin. Tam ortalayabilirsin kendinde ve iyiysen sağ ayağın ileriye doğru point veya flex olarak kalabilir. Hiç sıkıntı değil. Burada kalacağım biraz. Burada iyiysem bıraktım. on. beş, dört, üç, iki, bir, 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 sıfır. Yavaşça beş, dört, üç, iki ve bir. Biraz destek al, kaldır. bir, iki, üç, sternum yukarıda. dört, beş, altı, yedi, sekiz, yavaşça geriye, dokuz ve on. Bırak. Buradan yavaşça sağdan aşağı bakan köpekte buluşalım. Aşağı bakan köpektesin. Nötr aşağı bakan köpeğini bul. Burada bir denge çalışması yapacağım. Sağ ayak yukarıda. Tam merkezde kendini. Sol el yerden kalksın. bir, iki, üç, dört, beş ve gel diğer taraf. Nötr aşağı bakanını bul. Kendini nötrle. Sol ayak yukarıda. Sağ el ileride. bir, iki, üç, dört ve beş. Aşağı bakan köpek. Nefes al plank. Nefes ver aşağı bakan. Nefes al plank. Nefes ver aşağı bakan. Nefes al plank. Nefes ver aşağı bakan. Nefes al plank. Nefes ver aşağı bak. Nefes al plank. Nefes ver aşağı bak.
Nefes al. Plank. Nefes ver. Aşağı bakan. Nefes al plank. beş saniyede chaturanga. bir, beş, dört, üç, iki, bir. beş saniyede yukarıdasın. beş, dört, üç, iki, bir. Buradan side plank. Sol el yukarıda. Buradan sol ayağını yukarıya doğru gönder. Tam indirecekmişim gibi mattan parmak ucumu değdirdim. Tekrardan diğer taraftayım. Parmak ucum değili, diğer taraftayım. Buradan yavaşça gel. Dolphin side plank. Sağ dirseğindesin. Diğer tarafta. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve gel Sphinx'tesin. Kalbi tam karşıya aç. Buradan yavaşça eller ayağında. Nefes al. bir, iki, üç, dört. Ve gel aşağı bakanına. Nefes al plank. Nefes ver aşağı bakan. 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 Buradan gel. beş saniye chaturanga. beş, dört, üç, iki, bir. beş saniye sonra plank. beş, dört, üç, iki ve bir. Buradan side plank, sol eldesin. Sağ ayağın yukarıda, tam değdiriyorum. Parmak ucu tekrardan yukarıdasın. Parmak ucu tekrardan yukarıdasın. Buradan yavaşça gel.
Side plank. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bir. Buradan gel aşağı bakanına. Al burnundan nefes. Ağzından ver. Ha. Sağ ayak yukarıda. Bak ellerin arasına. Matın dış kenarına doğru aynı şekilde. Gövde uzun. Gövdeyi iyice uzat. Buradasın biraz. Arkadaki ayağını tak. Aktif squat. Tekrardan gel. Bunu beş kere yapacağım. bir, iki, üç, dört ve beş. Buradan gel. Sol diz yerde. Aynı şekilde twist. bir. Buradan gel yavaşça aşağı bakan köpeğine. Sol ayak yukarıda. Matın dış kenarına doğru. Gövde uzun. beş tane sumo. Aktif squat. bir, iki, üç, dört, beş. Ve buradan yavaşça gel Bakasana'ya. Bakasana yapamıyorsan burada bekleyebilirsin. Bakasana'dasın. Vur chaturanga'ya. beş saniye plank. beş, dört, üç, iki, bir. Aşağı bakan köpektesin. Aynı şekilde burada kalalım. Buradan gel. Dizlerine doğru otur. Blokların varsa iki tane bloğunu yan tarafa doğru al. Ellerini yanlarına doğru. Buradan Lolasana dediğimiz bir asana grubu, onu çalışacağız. Aynı şekilde burada yukarıdayım. Blokları tam böyle omuz hizasındasın. Omuzlar yukarıda. beş saniye Lolasana'dayım. bir, iki, üç, dört ve beş. Bunu bir set daha yapacağım. Biraz nefesini sakinleştir. Çok fazla acele etme.
Yavaşça gel. Lola asanadasın. bir, iki, üç, dört, dört, dört ve beş. Bırak. Bu seriyi mutlaka ama mutlaka doksan gün boyunca uygula. Rahat bir oturuştasın, omurgan dik. Biraz böyle nefesini sakinleştir. Kendine çok iyi bak. Kanalıma abone olmayı unutma. Böyle bazen Instagram hesabımda e, hikayelerde paylaşıyorum e, akışlarla alakalı. E, bunu ilerle, ilerleyen zamanlarda bu YouTube kanalımda çalışmalar üzerine yakın bir zaman diliminde çok çok böyle seriler gelecek. Kendine çok iyi bak. Namaste.